Tedarikçilerden gelen faturaların işlenmesi. Tedarikçilerimizden gelen alış faturalarını sisteme işleyebilmek için Finans menüsünden Fatura Kontrol seçeneği ile fatura yönetim ekranına ulaşabiliriz. Açılan ekranda daha önce işlenmiş olan faturalarınız gözükecektir. Dilerseniz ekranın üst kısmında bulunan filtreler vasıtasıyla istediğiniz faturayı sorgulayabilirsiniz. Eğer muhasebe sistemi entegrasyonunuz varsa sağ üst kısımda bulunan fatura entegrasyon düğmesine tıklayıp gelen e-faturaları kısa sürede sisteminize entegre edebilirsiniz. Yeni bir alış faturasını manuel olarak eklemek için sağ kısımdaki ekle düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencerede faturayı gönderen firmanın adını giriyoruz. Alış faturası girişi yaptığımız için kuruluşunuzun adı alıcı kısmında otomatik geliyor. Fatura ile ilgili bilgileri giriyoruz. E-fatura girersek buradaki ETTN alanını doldurmamız gerekiyor. Faturanın barındırdığı hizmetleri eklemek için sağ kısımdaki ekle düğmesine tıklıyoruz. Açıklama kısmında otomatik fatura kontrolü yapabilmek için rezervasyon numarasını yazmamız gerekiyor. Aksi takdirde otomatik fatura kontrolü yapamayız. Açıklama kısmını doldurduktan sonra Locator kısmındaki düğmeye tıklıyorum ve rezervasyonu çağırıyorum. Gördüğünüz gibi rezervasyon fiyatı ekrana eklendi. Tutar kısmına 3000 TL girdiğimizde gördüğünüz üzere rezervasyon fiyatındaki kutu kırmızı oluyor. Sebebi ise faturanın rezervasyonun üzerinde bir fiyat çıkması. Aynı kısma 2000 TL yazdığımızda rengin yeşile döndüğünü göreceksiniz. Çünkü gelen fatura tutarı beklenenden daha düşük veya eşit oluyor. İstersek yanındaki para düğmesine tıklayarak rezervasyona özel fiyat girebilir ve rezervasyonun alış bedelini faturadaki rakam ile güncelleyebilirsiniz. Alt kısımda para birimi ve kur belirleyebiliriz. Ayrıca faturanın kontrol edilip edilmediğini durum kısmında belirtiyoruz. Kaydede bastığımızda eklemiş olduğunuz fatura sisteme işlenir ve ilgili rezervasyon ile bağlantısı kurulur. Bu sayede faturası gelen ve beklenen rezervasyonların raporunu kolaylıkla elde edebilirsiniz.